Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsimlik ajurlu bir örgü modeli hazırladım. Her türlü böyle mevsimlik yazlık örgülerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle böyle ince angora iplerle dantel zarafetinde örgüler elde edebilirsiniz. Modelimiz iki ilmekle yapılıyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Her kalınlıkta iple çalışabilirsiniz bu modeli. Orta kalınlıkta iplerle veya ince angora iplerle ya da merseriz iplerle çok şık duracaktır. File örgü yerine de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir sıra ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin ikinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa ilmeklerimi bir sıra ters olarak örüyorum. Bir sıra ön yüzde düz, bir sıra arka yüzde ters şeklinde öncelikle iki sırayı tamamlamamız gerekiyor. Sıramı tamamlıyorum ve tekrar örgümüzün ön yüzüne geçiyorum. Burası örgümün ön yüzü, modelimin üçüncü sırası. Kenar ilmeğini normalde örmeden alıyorum fakat bu sırada kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Tek ilmeğe düştü. Bakın bu ilmeği şişime tekrar geri taktım. Bir kere daha bu ilmeğimi düz ördüm. İlmeğimi şişime geri taktım. İkinci kez düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Tek ilmeğe düştü bakın. Bu ilmeği şişime geri aldım. Bir kere daha düz olarak ördüm. Aynı ilmeği şişime geri aldım. İkinci kez düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Elde ettiğim ilmeği şişime geri aldım ve bir kere daha düz olarak ördüm. Elde ettiğim ilmeği şişime geri aldım. İkinci defa düz olarak ördüm. Sıra boyunca ilmekleri önce ikişerli olarak düz örüyoruz. Şişimize ilmeğimizi geri alıyoruz. Bir kere daha düz örüyoruz. İlmeğimi tekrar geri aldım. İkinci defa düz olarak ördüm. Bu şekilde her iki ilmeği önce birlikte topluyoruz.
Elde ettiğimiz ilmeği şişe geri alıyoruz. Bir kere düz örüyoruz. Tekrar geri alıyoruz. İkinci kere düz olarak örüyoruz. Sıra boyunca ön yüzde bu şekilde devam ediyorum. Ve bu sırada ilmek sayısı yarıya düşmüş oluyor. Son iki ilmeğimi birlikte düz örerek topladım. İlmeğimi şişime geri aldım. Bir kere düz ördüm. Aynı ilmeği şişime geri aldım. İkinci kere düz ördüm. En son kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Ve böylece sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin son sırasındayım. Tekrar burada kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters, bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum, bir ilmek doluyorum. Sıra boyunca bir ilmek ters örüp bir ilmek dolayarak devam ediyoruz. Böylece eksilen ilmek sayısını eski haline getirmiş oluyoruz. Bir ilmek ters ördüm, bir ilmek doladım. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrar etmem gerekiyor. Hemen hızlıca ikinci modeli görelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Bunu her model geçişinde yapmamız gerekiyor. Önce ön yüzde ilmeklerin tamamını düz olarak örüyorum ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bu defa ilmeklerimi önce kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak örüyorum. Bir sırada ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Biraz hızlıca geçmek istiyorum bu kısmı. Daha sonra ön yüzde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Sıramı bitirdim. Ön yüze geldiğim zaman önce kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Daha sonraki iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Oluşan ilmeği şişime geri aldım. Bir kez düz ördüm. Oluşan ilmeği şişime geri aldım. İkinci kez düz ördüm. Tekrar iki ilmeği beraber düz örerek topladım. Bakın tek ilmek oluştu. Bu ilmeği şişime geri aldım. Bir kez düz ördüm. Aynı ilmeği bir kez daha şişime geri aldım. İkinci kez düz ördüm. Sıra boyunca her iki ilmeği önce birlikte topluyoruz ve ilmeği şişimize geri alıyoruz. Bir kez düz örüyoruz. Aynı ilmeği ikinci kez şişimize geri alıyoruz ve ikinci kez düz olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Sıramı tamamladım.
Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini ters olarak ördüm. Burada önce bir ilmek ters örüyoruz, sonra bir ilmek artırıyoruz. Ve sıra boyunca önce bir ilmek ters, sonra da bir tane ilmek artırarak devam ediyoruz. Bu sırada sayıyı tekrar eski haline getirmiş oluyoruz. Ve her defasında önce bir ilmek ters, sonra bir ilmek artırıyoruz. Ve kenar ilmeğini ters örüyoruz. Modelimizin yapılışı bu şekilde devam edecek. Biz iki modelimizi uygulamış olduk. Dediğim gibi angora iplerle de dantel zarafetinde bir örgü elde edebilirsiniz. Ben üç buçuk numaralı şiş ile küçük bir parçada modelimi çalıştım. File örgü görünümü elde etmek istiyorsanız şiş kalınlığını biraz daha kalın tutmanızı tavsiye ederim. Biraz önceki çalıştığım modeli anlattığım şişim dört numara idi. Onda böyle ajurları daha belirgin, daha salaş bir model oldu. Daha sıkı durmasını istiyorsanız da şiş numaranızı biraz daha inceltmeniz gerekecek. Bunu kullanacağınız yere göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burası da örgümün arka yüzden görünümü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.